Kendini yeniden şekillendirmek için önce kırılman mı gerekiyor? İşte porselen metaforuyla kendini yeniden inşa etme rehberi. Porselen bir fincan, düzgün olmadıysa usta onu kırıp tekrar hamura dönüştürür. Tıpkı insanlar gibi her zaman kırılır ve sonra daha güçlü ayağa kalkarlar. Kendini yeniden şekillendirmen için önce kırılman gerekir. Bu, acı verici gibi görünebilir ama aslında dönüşümün ilk adımıdır. Kırık parçalar, hamura dönüşür ve ustasının ellerinde yeniden şekil alır ve tekrar pişirilir. Sen de kendini yeniden şekillendirebilirsin. Nasıl ki, ikinci kez pişen porselen ne kadar ince olsa da çok daha dayanıklı olur. Sen de her gün en iyi sen olmaya yaklaşacaksın. Yeni bir başlangıç için bugün ilk adımı at. Kendini yeniden şekillendir ve en iyi versiyonuna ulaş.